Her parçası ayrı elden en az on beş sefer geçmiştir. Her bir parçası.
Bugün mü? Bir saniye bekler misin? Az bekle. Size on saniye döneyim ben.
Fakat tasarım yapıp da yapmadım ben bunu. Ancak ve ancak kafamdaki çizmiş olduğum projeden beraber yaptım hani. Kağıt üzerine çizmiş olsaydım daha farklı yapardım onu ben. Her parçası ayrı elden en az on beş sefer geçmiştir. Her bir parçası. Emperiye yapılmış parçaları komple hep geçmedir. Çivi yok onda hiç. Vida var bir, bak bazı yerlerine. E, çelik tırpan vida var bazı yerlerine. Diğer başka daha çivi yok onda. Hep birbirine geçmedir ağaçlar.
Bize iki yüz bin lira
Yandaki evde benim. Buna dört beş tip ağaç var. E, çoğunlukla sedirdir. Empere yapılmış sedir ağacı. Bu ağacın da suda yirmi yıl ömrü var. Ceviz ağacı yüz yıllık. O da bunadır. En az bir elli senede ömürleri var.